Bir bakar, onu bulabilir misin Gürkan?
Özbek. Çok dedikodu yapıyorsun.
Erden Timur'la ilgili.
iki yüz milyon lira kulübe borcu var diyorsun. Erden Timur seninle buluşuyor. Olur mu Erden'cim, bu lafları Rezzan Epözdemir uyduruyor. Rezzan'ı bilmiyor musun? Meczup'un teki. Meczup Rezzan, Meczup Rezzan. Ben, ben böyle şey demem. Ya bu Galatasaray'daki entrikalar falan var. Beni tiksindiriyor ya. Yemin ediyorum ya. Vallahi tiksiniyorum. Yemin ediyorum kulübe bağlılığım, yani Galatasaray takımına, futbolculara, yeşil sahaya, ama Galatasaray kongre üyeleri camiası rezil bir camia. Galatasaray kongre üyeleri arası ilişkiler Fenerbahçe nasıldır bilmiyorum ama öyle bir rezil, öyle bir kepaze, kumpas, yalan, dolan zaten alıyorlar benim eski açıklamalarımı, yayıyorlar arada. Yani çok fazla namertlik. Ya tamam bak, bir entrikalar olur.
Hı.
Bir o ayak oyunları olabilir. Siyasette de vardır, ticarette de vardır, spor futbolda da vardır. Yöneticilikte, idarede, idarecilikte, kulüp idareciliğinde vardır. Belli bir ölçüde. Hani ama abi yani satranç hamleleri gibi, iktidar kavgaları. Ama arkadaş her an namertlik, her an puştluk ya, böyle bir şey olur mu ya? Yüzüne gül, arkadan söv. Muhabiri çağır. iki yüz milyon borç var.